Var.
Eko'ya geri mi vereyim?
Fransa, İtalya, Eko'da, Avusturya, Macar bende.
Tamam, savaş sonunda vereceğim geri. <laughs> Şu anda bende kalsın.
Lan adam faydalansaydı bari, aldı oranın fabrikalarını falan.
<laughs>
Arkadaş yemin ediyorum gaspçı gibi ya. Herif geldi böyle bastı kaçtı gitti ya.
Hızlandım.
Vereceğim dedi bir de pezevenk.
Ya sen niye inanıyorsun kanka?
Benim bildiğim oyunda sen gelirsin. Sen iyi sikeceğim ha.
Haklı bu arada kinlenmekte.
Hızlandın.
İki tarafta mavi oldu şimdi. Neresi bizde değil? Anlamıyorum. Ver şunları geri lan.
Vereyim. <laughs> Hızlandın. Bir ay geçmesi gerekiyor. Veremiyorum şu anda. Bir iki ay geçmesi gerekiyor.
İttir oyunu da 4'te.
Bu da diğer bir yalan.
4x'te.
Dur. Vereyim. Şunu kabul et. Yavaş yavaş verebiliyorum anca. Birden verilmiyor. Ben hepsini birden aldım ya. Kabul et onu. <laughs> Ben böyle böyle Paris alırım böyle. <laughs> Samet, İstanbul'u alacağım. Şunu kabul etsene.
Kanka gel, gel kabul edeyim, gel vereyim ya. Bana fazlalık zaten. Oğlum bir şeyler oluyor, oyun gene dondu.
<laughs> Bu ne amına koydun ortalığı.
Ya bu sefer ne yaptın?
Parça parça niye veriyorsun? Benekli oldu amına koyayım Paris.
<laughs> Çocuk da Almanca köpeğine döndü Samet. <laughs> Kanka görmen için savaş işte sana gereken toprakları verdim. <laughs>
Lan Fransızlar nereye sıkıştı onu bile göremiyoruz be. Ben bu arada Yasin'den gelen hiçbir şeye kabule tıklamam abi. Okudum onaylıyorum demem. Yasin'den geldiyse vardır bir şey. Biz yine İngiliz'in orada dayak yiyoruz. Nasıl yiyorsak artık.
Ben de anlamadım. Sorgulamıyorum artık.
Ben ordularımı geri alıyorum. Siz yıkın İtalya'yı ya. Orada açlıktan ölüyoruz zaten. Ya benim manpower'ım yok. Ben niye hala adam basıyorum ki? Saçmalamaya bir son vereyim de.
Fransız çöktü. Tamamen Eko'ya Fransız veriyor.
Şunları denize hadi.
Ha gitti şeye daldı.
Ne var be?
Ama Osman. Osman bu savaştan toprak gitmiyor orada. Sana vereceğim tüm toprakları.
Yalan konuşma, yalan konuşma. İnsanların rızkını dızlayan biri mi diyor bana bunu?
Peki kabul et de topraklarını geri ver.
Bu sefer nereye alacak acaba? Çok merak ediyorum. <laughs> Bu sefer şey değil mi? Berlin Amerika'da falan böyle.
Yok kanka okudum bu sefer. <laughs>
Götün götün veriyor kanka işte.
Oğlum. Ha burayı yeni ele geçirdi diye mi sen de ora?
Evet. Oraları vermeyeceğim. <laughs> O
Fransa düşmüş tamamen herhalde.
zaman. Allah'ını seven şu Macaristan'ı dövsün.
Hızı 4'e alır mısın canısı? Hızı 4'e al, ben orduları birleştirdim. Birazdan şeydeki orduları da getireceğim. Yunan'ı indireyim, Yunan'daki orduları da getireceğim. Eko ile arkalı önlü fotokopi çeker gibi dalarız ona. Ki Eko bir yandan da İtalya'yı falan da yiyor ya. Helal be. En azından birileri çalışıyor diğerlerinin aksine.
Orada ordum var. Ben de vuruyorum. Hiç yalan konuşma. Senin ordunu göremiyorum.
Benim ordum çünkü şu an Yunan dövüyor.
Çok işe yarıyor mu?
Kardeşim Yunanistan meselesi bizim milli meselemiz. Kimseyi karıştırmam ona. Bu adam dayak arsızıydı. Dayağı hak ediyordu. Biz de gidip dövdük. Bu kadar basit.
Chat yemek yiyorum. Gireceğim Atina'ya ya. Acelemiz mi var? Paket orada paketlandılar mı bilmiyorum bu arada. Aha. Aha vallahi Yunan çöktü. Vallahi Yunan çöktü. Garnizonlayın beyler elleri. Alo alo bizim ekip ses verin yahu.
Şşş, dur.
Support ekipmana yeterince adam vermişim. Oh. Ulan adamların ülkeyi dövdük. Oradan da ekipman geldi ya. Yemin ediyorum rahatladım. Huzura erdim ya. Şuradan da bir secret police yapalım. Hah nihayet chat bak. Manpower geldi abi. İmdadımıza yetişti manpower. İmdadımıza yetişti manpower. Güzel güzel. Güzel her şey çok güzel. Ve Ponçik Ragnar.
Yasin şu boku yoktu da versene.
Samet abi ben Nevermind hatırladın mı demiş. Tabii ki tabii ki. Hoş geldin balık.
Fransa'nın sol altını buraya da şey yaptım.
Al al.
Adı neydi?
Abi verdim mi? Ben kabul et. Eko'yla dızlamadık demeyiz artık ya. <chuckles>
Eko'yu da dızlamazsın be. Evet arkadaşlar Yunan'da denize döküldü. Ne yazık ki adalar Girit ve Kıbrıs oralara ulaşmam mümkün değil. Zira bütün deniz üstünlüğü şu an İngiliz'de. Ama kuyruğu doğrultur da bir şekilde Cebeli Tarık'ı almayı başarırsak bu sefer de Süveyş'ten geçirirler. Hiçbir bok yapamamış oluruz yine. Denizler konusunda ağlıyoruz arkadaşlar. Yapacağımız stratejik savaş taktiği bu.
Alıyorum. Donanmam var. Geliyorum.
Gözyaşı.
Kanka ben niye şu denizleri geçemiyorum?
Kanka adamlarda çünkü denizler nasıl geçeceksin? İçeri giremezsin çünkü İngiliz Cebeli Tarık'ın bir kısmını tutuyor. Diğer kısmı da İspanyol'da.
İçeri değil. Ana karasına gidemiyorum bir lan.
Kanka bu Amsterdam'ın oradaki Netherland kimle kapışıyor ya?
Hiçbir fikrim yok.
İçeride bir adam birbirine sıkıyor sanırım.
Gözü buldum.
Senin adamın garnizonlayacağım diye şeye sıkıyor. Senin adamın mı o ya? Kimin adamı o ya?
Galiba evet, benim adamım içeriden geçmeye çalışıyor galiba.
Senin adamın bir Hollanda bir yere sıkmaya çalışıyor.
Alsak da kurtulsak, bir Justify atsam ne olur buna?
At. Zaten herkesle savaştayız kanka. Kim ne çıkaracak Allah aşkına? Sovyet de destekleyemez bunu. Komünist değil bir şey değil. At Justify'ını indir yatır aşağı.
Afrika'da bitirmişler. Samet Afrika'ya dönelim.
Aa ben Afrika'ya giremem kanka. Orada ne kaynak var ne bir şey var. Bir de sınırlarda ağzına kadar adam var. Şeyi indireceğim ilk. Avusturya Macaristan'ı indireceğim.
İtalya'yı bitirsin Eko. Dört bir yandan girelim.
Aa, ben burada hiç aşağı bakmıyordum. İngiltere girmiş benim Afrika'daki yerlere.
Ya girsin boş ver, Afrika'daki yerlerden bir cacık çıkmaz ya. Ponçik Ragnar çok teşekkür ederim babuşum desteğin için ama VIP'lik kimseye vermiyorum balım ya. Gerçekten kimse de yok yani. Birkaç kişi hariç.
Benim ordular bir bozulmuş ya. Bir şey olmuş bunlara.
Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. VIP'liğin herhangi bir şekilde parayla bir alakası yok. Yani atılan donate'le falan bir alakası yok. Gerçekten alakası yok. Zaten VIP olan insanlardan bunu anlayabilirsiniz. Yani ya yayıncıdır ya işte hani Onur abi misal. Onur abi çok sevdiğim bir abim ki şu an kanalda VIP yok. Yani hala hazırda yayını izleyen. Ya onun hani <laughs> şey chatten yazmışlar gördüm de desteğin büyüğü küçüğü olmaz arkadaşlar. Düşünmeniz yeter. Çok teşekkür ederim. Ya asla hani öyle desteği küçümsemek gibi bir durum söz konusu değil ama şimdi VIP Mobot'tan ban yemiyor kesinlikle. Link atabiliyor. Yavaş moddan etkilenmiyor. Adamlar subs'lardan bir tık daha üst kademede oldukları için elimden geldiğince dikkatli vermeye çalışıyorum. İtalya çöksün bu arada, Avusturya Macaristan'ı da indireceğim. Avusturya Macaristan'dan sonra Sovyet Rusya, Russian Empire falan filan oralardan besleniriz. Her yere çıkarma atıyorlar bu arada ya. Korfu da bizde baba yiğit. Hadi bakayım çıkar çıkartabiliyorsan. Bu arada bakın manpower artmaya başlayacak böyle yavaş yavaş şu şey geldiğinde. Araştırmada ilerlediğimizde. Durum hiç fena değil. Bu arada bir petrol var elimde var ya. Öf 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 öf.
Ukrayna'yla Romanya'yı aldığın için o petrol geldi.
Aa, vallahi çok iyi ya şu an. Ve Ponçik Ragnar. Tamam abi ben sana Ağustos'ta subs olurum canımsın demiş. Eyvallah babuşum eyvallah teşekkür ederim. Para karşılığı evet para karşılığı vermiyorum. <laughs> Para karşılığı vermiyor arkadaşlar. Yani döviz karşılığı ya da gayrim.
Nasıl ya? Mal mülk.
Bedenimizi de pazarladık kanka yayında. Oh. Ben şu iki kaşığı şey yapayım da yiyeyim de artık kamera açayım ya.
Bunlar hala Meksika'da biliyor musun Samet? Tutundular. Kene gibi hala çıkmadılar orada. Galiba hiç çıkmayacaklar. Niyet ettiler. İnanılmaz ya.
Kanka karadan ne kadar ittirirsen ittir belli yerlerde tıkanır. Bombardıman uçağı yapıp üzerlerine salmayı dene.
Şimdi de otokrat oldu.
Nasıl ya?
Ülkenin kafası karıştı. Otokrat etkinliğe geldi. Sadece tek seçenek.
Ülkenin yarısı komünist, yarısı demokrat. Senin ülkede faşist yok. Oo.
Ülke vallahi kafası karıştı.
Güzel güzel. Saldırın anam bana deli divane. Manpower'ınız bitmezse askeri kaynağınız biter. Oradan indiririm ben sizi. Bu doğru bilgi bu arada. Supslar kamera kapalıyken de görüyor değil mi?
Neyse bu sonra twerk yayın.
Abi peki senin İtalya'nın sürekli bana çıkarma atmasına rağmen senin benden fazla İtalyan askeriyle kapışmış olmana ne diyoruz peki?
Çünkü orospu çocuğu Meksika'ya tutundu. Çıkmıyor.
<laughs>
Sinirlendim ya.
Anakarayı toplayamadım diyor bir türlü.
Şey yani.
Abi atamıyorum adamları. Sovyet askerini arıyor 15 tane. 11 tane Japon askerini arıyor.
<laughs> Japonlar falan da. Kanka büyük güç sensin işte. Seni şey yapacaklar, aklını kaçırtacaklar.
Bana oynuyorlar ya. Adamları sökemiyorum Samet, sökemiyorum. Cephe ilerle.
Reis Switzerland'le Allah'ın aşkına.
Abişim.
Al abicim.
Vereyim mi?
Yok yeter, doydum. Allah razı olsun vallahi güzeldi.
Division'da vuruyorum. Adamlar inmiyor aşağı. Çıldıracağım.
Yasin'e kışkırtma. Adam aklını kaçırmak üzere.
Aha. Benim resmim bitti şeyde. Macar.
Kanka Macara Justify benim daha bitmemiş ya non-agresifim. Japon'la Tunus'u falan destekliyor. Bitsin indirelim şunu. Adam sürekli karşımıza adam verip durdu.
Bunu vallahi Budapeşte ya.
Pers'in versi korudu ya.
Budapeşte istiyorum aga. Ya Viyana ve Budapeşte. İkisinden bir tanesini bana ver. Oraya orduyu yiyeceğim. Sabaha kadar antrenman yapacağım.
Kafalarına sıkacaksın değil mi?
İnanılmaz ya.
Kanka şimdi bak bu adamlar da virüs gibi yapışıyorlar. Hani birazcık ilerlemelerine fırsat versin. Backline çizip atıyorum Mexico City'nin oradan vurmaya başlasın diyorum da yine tutamayabilir, yine tutamayabilir. Şu an bak tanklarla, light tanklarla falan giriyor. Ama balım sen light tankların içine piyade koyuyorsun. Adamların hızını kesiyorsun öyle. Light tankların içine elinden geliyorsa şayet şey koy. Ya motorize koy ya atlı falan koy.
Yarma harekatı yapamıyorsun. Blitzcrank yapamıyor seninkiler. Çünkü senin tank tümeninin içinde muhtemelen şey var. Piyade var değil mi? Tankın yanı sıra.
Ya var, otomatik basımı aldım ben, bir şey yapmadım ki.
Ya, otomatik basımda işte piyadeyi mekanizeyle değiştirirsen, motorla değiştirirsen falan daha hızlı yararsın.
Komünist eventi geldi. Şimdi de komünist oluyorum. <laughs>
Ay yeter be. Ya şimdi kıçığın üzerine dur, yeter gayrı be.
Merhabalar. <laughs>
Abi adamın ülke sürekli şey değiştiriyor, şekil değiştiriyor böyle. Senin ülken sıvı mı kardeşim? Bulunduğu kabın şeklini mi arıyor? Bir ağırlığınız olsun, bir delikanlılığınız olsun lan.
Bu kalemun olduk ama.
O sene 1920. Ve chatten bana adam atlı okçu bas diyor. Reis. Millet tank basıyor, bizim atlı okçuları döverler. Gerçi bizim kapasite anca atlı okçuya yeter de at yok. At bile yok ülkede. Şu an o kadar zor durumdayız yani. Abi gazileri de savaşa <laughs> davet ediyorum. Benden kurtuluş yok oğlum. Ölene kadar herkes bana hizmet edecek. Kaldı ki ben halifeliği falan ilan ettim. Ondan yani bu kadar arttı. Normalde bundan daha önce tükenirdi manpower'ımız. Çıkarmalardan sıtkım sıyrıldı. Hala evet, İngiliz'den Fransız deniyor bana çıkmayı. Fransız nasıl deniyor ya?
Kim bitti ya? Al şunu da şeyden. Allah'tan Brezilya'yı savaşı almadı sana. Yoksa hakikaten öldüydüm. Kaynak yok elimde. Trade paneline bakıyorum. Herkes bizimle savaşta. Neden acaba? Sonunda lanet İtalyanlar çöktü. Oğlum artık ölecek misin? Alo. Ya Belgium'un burada ne işi var? Lan senin ülken yok ülken.
Kanka pozisyon aldı. Avusturya Macaristan'a dalalım ya.
Pozisyon alalım ben. Ben de geliyorum. Ama
Kanka oyunun başından beri orada zaten 100 birim duruyor.
İtalyan tarafını da tut. İtalyan tarafını da tut kardeşim.
İtalyan bari bir düşsün de bari bir şey olur.
Düştü. İşte bir çizme kaldı. Çizmenin oraya yığ 5-10K adam yeter ya. Kanka bir şey soracağım. Şimdi sana ne lazım?
Kime?
Yasin'ime dedim ya.
Bana şu anda şunları şu Meksika'dan atmam lazım.
Ya kaynak olarak bir şey lazım mı?
Kaynak olarak şu anda hiçbir şey lazım değil. Benim her şeyim tam. Ama adamlara atamıyorum kanka. Adamlar bildiğin sümük gibi yapıştı. Öldürürüm de vermem diyor.
Ya sen orada iteceğim diye dünyaları yaktın ya. Orada kalsın kanka.
Abi.
Hava kuvvetleriyle vuruyor musun oraya? Havadan vurmuyorsun ama orayı havada kaybediyorsun. Gemi, uçak basacaksın sen.
Kanka hangi birine basayım işte. Yok yok o kadar.
Uçak basman için lastik lazım. Lastik için de Brezilya'dan alıyorsun galiba. Birazdan Brezilya'ya da dalacağım.
Hayır.
Az sonra dalıyorum kardeşim.
Vallahi.
10 gün var.
Hayır. Yapma öyle bir şey.
Hayır mı? Neden?
Ya beni neden <laughs> dondikliyorsun çocuk? Bak orduları silerim.
Ben sana kızıyorum reis.
Kapitüle ederler beni. Bak orduları silerim, kapitüle ederler beni, karşına gelirim sabah.
İkna oldum. Çok ikna edici konuştu. İkna oldum.
Komutanı nasıl promote edince mi alacağı asker sayısı artıyor?
Neyi?
Bu Mareşal oluyor promotör.
Promote edince evet Maraşel oluyor. Diğerlerine 24-24 verip ona yamayabiliyorsun. Misal Mustafa Kemal Paşa'yı ben Maraşel olarak aldım.
Hayır, birisinin komutası 72 oldu. Nasıl yaptım ben bunu?
Garnizon. Garnizon yaparsan 72 olur. Adamlar farmlayarak maksimum 24'ten 30'a çıkartabilirler division limitlerini. Ötesini görmem mümkün değil.
Limiti aşınca ne oluyor peki?
Oluyor.
Kontrol edemezler, ölür. Yani birim malak gibi dalarken ölür. Bu arada chat görüyorsunuz. Manpower'ı hallediyorum yavaş yavaş.
Ağlıyorum şu an.
Ben yoğurt yiyeceğim ya. Kapadım kamerayı. Ağlıyor musun?
Evet. 30 tane Sovyet askeri Meksika'ya yerleşti. Habire bana vuruyor. Aa geri çekilmişken şunları şöyle bir çaksa.
Sovyetlere de dalarız yiğidim, hiç problem değil.
Ya Belgium ne alaka? Hayır, Belgium kim? Ben tanımıyorum onu. <laughs>
Bir yer çık abi ya.
Nerede o? Yok ki haritada.
Afrika'da vardır be. Afrika'da yok kanka. Var zannettim, Afrika'da yok. Harbiden Belçika nerede yaşıyor lan?
Ya
Yüreğimizde mi yaşıyor Belçika?
adam nasıl ordu getirip bana vurabiliyor peki? Bana böyle bir açıklasın ya.
Hiçbir fikrim yok.
Adamın ülkede toprağı yok. Hani ordular nasıl besleniyor? Kim ya, ne oldu ya?
Netherlands European Collection'a girdi. Abi niye lan agresifin bitmedi şu şeye karşı, Avusturya Macaristan'a karşı ya?
Götleniyorsun. Ha, yapacak yapacağım orospu çocuğu. Şu an ben acayip trigger'ım ya. Ya kanka baksana bir şeye ya yukarıya.
Ben de aldım ya ona bu arada.
Ha iyi ya. Macar var. Hadi Meksika'yı anlarım. Vatan top. Ya Avusturya Macaristan sen ne arıyorsun burada?
Ah. <laughs> Avusturya Macaristan burada ya. Sovyet burada, İtalya burada. Yok, İtalya yokmuş.
Az önce buradaydı. Bir tık geldi.
Sovyet Rusya.
Benim bu arada var ya o çıkarma seslerinden kafam şey oldu. Artık adamlar şey oldu anasını satayım savaş tecrübesinde. Experience ala ala veteran oldu. Veteran böyle önüne geleni indiriyorlar artık.
Bende de o Meksika cephesinde öyle olmuş olabilir. Çünkü yıllardır oradalar. Savaş başladı, başlayan oraya yığıldı.
Ya ben bu Sovyetleri falan da devireceğim de kendime güvenemiyorum. Avusturya Macaristan'ı indirelim, o bir aradan çıksın. Sovyetler, Russian Empire falan filan. Bu oyun World Conquest'e kadar gidecek inşallah.
Kanka ben gene faşist olacağım galiba.
Arkaya çıkarma atarsa Yasin direkt yok mu olacak? Arkadaşlar Yasin'in her yeri dolu, her yeri, her yeri.
Beni deviremez ama ben de ittiremiyorum. Sorun yapıştılar böyle.
Hava kuvvetleri balım, bombardıman yapacaksın oraya.
Bombardıman uçağı basıyorum şu anda. Pas.
Uçak bas, deli divane bombardıman uçağına yöneleceğim.
Bomber 3. Buna 5 fabrika versem. Yok, 20 fabrika vereceğim.
Meksika'nın arkasında bulunan bölgeye United Kingdom var ya, United Kingdom'un bir limanı var. Oraya çıkarma atıp iki cepheden birden sıkıştırılabilir ya da Guatemala'ya dalıp hani oraya çıkarma atıp bir şeyler yapabilir diyor bizimkiler, haberin olsun. Chatten ilet diye rica ettiler.
Sorun orada değil. Kaynak olmaz demiyorum. Hani baksana kanka, adamlar açlıktan ölüyor, ben de açlıktan ölüyorum. Açlıktan vuramıyorum. Onlar kazanamıyor savaşı. Kalabalıklar, kaynak yok orada. Saplaya şey baksana kanka, saplaya. Hani oraya gittiğim anda ölürüm. İlerleyemiyorum o yüzden orada. Yoksa dedikleri doğru, vura vura giderim de. Hatta arkalamayı deneyeceğim.
Reis sen ne yapıyorsun? 38 adam taşıyabiliyor oraya. 146 birim adam yığmışsın oraya. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ne yapıyorsun abi?
Öldürtüyorum.
Sonra diyor niye vuramıyorum?
<laughs>
Kaldır oradan piyadelerini sadece tankları mankları bırak. Kurban olayım, ne yapıyorsun ya? Üü.
Abi ilerliyorlar, ilerliyorlar.
Onlar
Adamlar vuruyor öyle bir şey.
ya nasıl ayıracağım tek tek şimdi 140'ta?
Kanka sen kendi kendini bitiriyorsun öyle. Sen öyle kendi kendini yen reis, ben sana söyleyeyim. İç savaşın mı çıktı?
Aha.
Kardeşim kolay gelsin. United States'i bir ara döversin.
Beni kapitüle etsinler ya.
Sen nasıl oldu o abi? Nasıl oldu? Anlatsana bir.
Ben olayı anlamadım ki. Bana ne olur? Ben bir daha Amerika oynamam ya.
Ben sana ne dedim ama oyunun başında?
Senatosu bir şeyler gönderip duruyor.
Lan senatodan yeni bir tane devlet çıktı. Sar etrafını da kes onu bir.
Ya Eko. You and me bro.
Evet.
You and me.
Ne?
Yasin Muhittin Topalak from Gazlı Çeşme.
Kanka dur dur.
Muhittin'de şey iş yok. Yasin'de.
Macara girmeden önce şu çizmenin işini bitirelim bir tam da.
Kanka giremem zaten. Non agresifim var.
Ne diyor hala ya?
Askeri fabrikada basacağım da önce bir ekonomim artsın chat ya.
Bir de şu Switzerland'la şeyi de alayım da.
Al al. Hiç acelemiz yok.
Hala. Kendimi kapitüle ettireceğim.
Niye lan niye?
Bu 130'luk bir birimin içinden sadece istediğim türleri seçmemin bir yolu var mı?
Üzerine çift tıkla. Hangi birimi istiyorsan. Atıyorum topçuları istiyorsun. Topçu simgesine gel. Üzerine iki defa tıkla. Bütün topçuları seçmiş olursun. Yayın mı kesildi? Oğlum yapmayın lan.
Yok be şu an.